Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olmayı, paylaştığım videolarımı beğenmeyi ve izlediğiniz videom hakkında yorum yazmayı lütfen unutmayın. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen bugünkü videomun ayrıntılarına geçelim arkadaşlar. Şeftali kurusu yapıyorum bugünkü videomda. Kış boyu çocuklarınıza atıştırmalık olarak verebilirsiniz ya da pasta ve kurabiyelerinizde meyve kurusu olarak da kullanabileceğiniz tarifimi hemen sizlere anlatayım. Şeftalilerimizi önce güzelce yıkayalım, kabuklarını soymayacağız. Mümkünse tatlı ve iyice ermiş olan şeftali kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yıkadıktan sonra şeftalileri görmüş olduğunuz gibi dilimlere kesiyorum. İsterseniz ince dilimler halinde ya da daha kalın böyle elma dilimi diye tabir ettiğimiz şekilde de keserek böyle bir yağlı kağıdın üstüne alabilirsiniz arkadaşlar. Ben fırın tepsisini kullanıyorum. Yağlı kağıdı onun içine serdim. Şimdi kesmiş olduğum şeftali dilimlerimi kağıt serdiğim tepsimin içine güzelce dizeceğim arkadaşlar. Sadece tepsiye yapmayın, yapışabilir. O yüzden yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Böylece meyveleri rahat bir şekilde kuruduktan sonra kağıttan alabilirsiniz. Ben bütün şeftalilerimi bu şekilde yapacağım. Bazılarını ince dilimler halinde kestim. Şu anda görmüş olduğunuz ince dilimlediğim şeftaliler. Diğer bir tepsime de elma dilimi şeklinde şeftalilerimi doğradım. Onları da güneşe koydum. Yaklaşık 5 gün gibi bir zaman sürüyor şeftalilerin tam olarak kuruması. Sonrasında buzdolabı poşetlerimin içine alarak buzdolabında saklamaya kaldırdım arkadaşlar şeftalilerimi. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.